Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf Sosyal Bilgiler KTT sorularını birlikte çözelim. Birinci sorumuz. Tabloda verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki nüfuslanmasıyla alakalı faktörlerden hangisi doğru verilmiştir diye soruyor. Antalya, Şanlıurfa, Bursa illerini vermiş. Antalya'da sayısız arkeolojik alan vardır. Buralarda bazı keşfedilmiş kıymetli eserlerin bir kısmı Antalya Müzesi'nde sergilenmekte. Yapılarda ziyarete açık tutulmaktadır. Şanlıurfa, Harran Ovası'nda son 5 yılda sulama kaynaklarında gelişmesiyle Mısır yetiştiriciliği önem kazanmıştır. Şehirde seracılık da gelişmiştir. Bursa, Fiat, Tofaş, Renault, Bosch fabrikaları ve bu fabrikalara parça sağlayan diğer fabrikalar sayesinde Bursa önemli bir otomotiv kentidir demiş. Antalya, Şanlıurfa, Bursa kentlerini vermiş. Bunların bize nüfuslanmasıyla alakalı nüfuslanmasını sağlayan faktörleri sormuş. Antalya'ya baktığımızda özellikle arkeolojik alanların olması, Antalya Müzesi'ne sergilenmesi, işte bu yapıların ziyarete açık tutulması, bunlardan bahsetmiş. Antalya zaten biliyorsunuz turizm şehri, o yüzden C şıkkını işaretleyebiliriz burada. Şanlıurfa'da Harran Ovası, sulama kaynakları, mısır yetiştiriciliği demiş. O yüzden tarımı alıyoruz. Bursa'ya baktığımızda ise Bursa'da Fiat, Renault, Bosch gibi fabrikalar varmış. O yüzden de sanayiye giriyor. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci soruya geldiğimizde Osmanlı topraklarına gelen seyyahların aşağıdaki görsellerden hangisini anlatması beklenemez? Osmanlı'da kültür, sanat, estetik anlayışına dünya tarihinde özel bir yere sahiptir. Osmanlı Devleti egemen altındaki topraklar günümüzde de varlığını sürdüren kültürel izler bırakmıştır. Osmanlı'ya biz baktığımızda Osmanlı'da tabii ki minyatür, çinicilik ve ebru gibi sanatlar görebiliriz. Ama Osmanlı Devleti'nde heykel sanatı çok fazla gelişmemiştir. O yüzden seyyahlar aşağıdaki görsellerden heykellerle alakalı çok fazla bilgi veremezler. Ve o yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Çünkü Osmanlı Devleti'nin heykel sanatı ve özellikle de minyatürler yapılana kadar resim sanatı çok fazla gelişmemişti. Dini açıdan, İslam dini açısından heykel yapmak problemliydi. O yüzden çinicilik, minyatür, ebru sanatı bunlar gelişti. Ancak heykel sanatının çok fazla geliştiğini söyleyemeyiz. Üçüncü sorumuz, bu bilgiye göre iskan politikası ile ilgili amaçlanan aşağıdakilerden hangisi olamaz? <clears throat> Süleyman Paşa Rumeli'deki kaleleri fethedince Orhan Bey'e Rumeli şehir ve kalelerindeki Hristiyan aileleri Karesi vilayetine geçirip onların yerine de Anadolu'nun güneyinden konagöçer Türkmenleri, gönüllü gazileri, gazayeden dervişleri ve kendi arzusuyla gelip yerleşmek isteyen köylüleri gönderip iskan eylemek gerek demiştir.
İskan politikası biliyorsunuz yerleştirme politikası. Fethedilen yerlerde özellikle Rumeli'ye geçiş yapıldığında o bölgedeki Türkmen, Türk ve Müslüman nüfusunu arttırmak amacıyla, o bölgeyi yaşanabilir bir hale getirmek amacıyla uygulanan bir politika. Zaten iskan politikasının temel anlayışı fethedilen bölgeyi İslamlaştırarak Türkleştirmek. Evet. B şıkkına baktığımızda ise Türk hakimiyetinin bölgede kalıcı olmasını sağlamak. Evet. Nüfusu arttırmak, Türk ve Müslüman nüfusunu arttırmak. Türkleri yerleşik hayata geçirerek bölgenin fethini pekiştirmek. Bu da var çünkü konar göçer Türkmenler bunları yerleşik hayata geçirip üretime katkı sağlamalarına etkili olmasını düşünüyorlar. Rumeli'deki gayrimüslim vatandaşların varlığını sonlandırmak. İskan politikasında gayrimüslim vatandaşların varlığını sonlandırmak gibi bir anlayış yoktur. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz. Kapadokya'nın yerleşim olarak seçilmesine hangi faktöre değinilmemiştir? Kapadokya bölgesi Kızılırmak kıyısında yer almaktadır. Ayrıca saldırılara karşı korunaklı yeraltı şehirleri tarih boyunca yerleşmeyi etkilemiştir. Bölgede aynı zamanda İpek Yolu gibi önemli yolların da güzergahı olmuştur. Seçeneklere baktığımızda su kaynakları, güvenlik, madencilik, ticaret. Kızılırmak dediği için su kaynaklarını aldık. Saldırılara karşı korunaklı yerler dediği için güvenliği aldık. İpek Yolu üzerinde dediği için ticaret noktasını aldık. Ancak Kapadokya'da madencilikle alakalı bilgi vermemiş. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Beşinci soru. Nasrettin Hoca'nın olayında verilen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Nasrettin Hoca bir gün eşeğinden düşer ve acıyla kıvranır. Hocanın başına toplananlar hemen bir doktor çağırın diye bağırışırken hoca bana doktor değil eşekten düşmüş birini bulun diye bağırır. Empati, önyargı, ben dili, sen dili. Tabi bakıldığında aslında ön yargı burada bazı olaylar karşısında çok fazla araştırma yapmadan kişisel davranmak ya da kalıp yargılar diyebileceğimiz özelliklerdir. Empati ise başka birinin yerine kendimizi koyarak onun gibi düşünebilmek. Zaten burada Nasrettin Hoca doktoru bırakın bana doktor değil de eşekten düşmüş birini bulun. Yani eşekten düşmüş birini bulacaklar ki Nasrettin Hoca'ya daha fazla faydası olacak. Ben dili sen dili iletişimde kullanılan önemli noktalar. Sen dili birazcık daha böyle yargılayıcı, hüküm süren, birazcık daha böyle karşıdakini kırabilen bir konuşma tarzı. Sen dili ise Bakıldığında tabii ki hani burada ben dili sen dili farkında karşıdakini kırmadan konuşabilmek, bunları etkili bir şekilde söyleyebilmek karşımıza çıkıyor. Tabii dediğim gibi burada ben dili sen dili olayında bir yargılama vardır ya da bir karşıdakini kırma, kullanılan cümlelerle kırma konusu ortaya çıkabiliyor. Tabii burada bakıldığında mesela örnek olarak sınıfta gürültü yapan öğrencilerde kullanılan kelimelerde işte çok gürültü yaptınız şeklinde konuşmak. Bir de gürültü yaptığınız için çok fazla dikkatim dağılıyor gibi kelimeler kullanabilmek. Tabii çok fazla burayı uzatmadan baktığımızda Nasrettin Hoca'nın bana doktor değil eşekten düşmüş birini bulun demesi empati kavramına girer. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuz. Erdem'in yaşadığı yerin nüfuslanmasında hangi etkili olduğu söylenebilir? Merhaba, ben Erdem. Bartın'ın Amasra ilçesinde yaşıyorum. İlçemiz köklü tarihe sahip, her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırlamaktayız. Ayrıca bölgeyle özdeşleşmiş taş kömür yatakları birçok kişiye iş sağlıyor. Açılan tünelle birlikte karayolu daha kısa ve güvenilir hale geldi. Şimdi özellikle bakıldığında verdiği seçeneklerde turizm, madencilik ve ulaşım. Amasra ilçesi yerli yabancı ziyaretçiyi ağırlıyorlarmış. Turizm var. Taş kömür yatakları, madencilik var. Açılan tünel dediği için de ulaşım var. O yüzden 6. sorunun cevabı D şıkkıdır diyebiliriz. Hakan Bey bu durum karşısında hangi davranış sergilemesi doğru olur? Hakan Bey ailecek izleyecekleri filmin başlamasını beklerken ekrana aşağıdaki akıllı işaretler çıkmıştır. 7 yaş üzeri, şiddet korku, olumsuz örnek oluşabilecek davranışlar. Çocuklarına kötü örnek teşkil edeceği için kanalı değiştirmeli. Ailede 7 yaş altı bireyli olmadığı için dikkate almamalı. Filme başlamalı, sadece olumsuz sahnelerde kalanını değiştirmeli. Tabii ki buradaki gösterdiği akıllı ekranda çıkan akıllı işaretlere dikkat ettiğinde tabii ki burada yapılması gerekenler şiddet, korku, olumsuz örnek davranışlar olduğu için çocuklarına kötü örnek teşkil edebileceği bir dizide, filmde olaylar çıkabilir. O yüzden direkt kanalı değiştirebilir. Ailede 7 yaş altı birey olmadığı için dikkate almamalı ya da filme başlamalı, sadece olumsuz sahneleri kanalının değiştirilmesi. Bunlar çok fazla kullanılan ya da çok fazla kullanılması istenilen davranışlar değildir. Tabi 7 yaş üzeri dediği için burada ikinci öncül birazcık kafa karıştırabilir ama yani bakıldığında şiddet korku var, olumsuz örnek oluşabilecek davranışlar var. O yüzden 7 yaş üzeri olsa da bunu yapmaması gerekiyor. O yüzden 2 ve 3'ü alamayız. Burada doğru cevabımız direkt A şıkkıdır diyebiliriz.
8. soru. Buna göre ülkemizde aşağıdaki yerlerden hangisinde bu sorunlar daha az yaşanır? Nüfus artışının hızlı olduğu yerlerde çevre kirliliği sorunu yaşanmaktadır. İstanbul, Ankara, Bursa, Hakkari. Tabii ki burada baktığımızda İstanbul, Ankara, Bursa gibi şehirler Türkiye'deki büyük şehirlerden, gelişmiş şehirlerden. Tabii buralarda diğer şehirlere göre mesela burada Hakkari'ye vermiş. Hakkari'ye göre İstanbul, Ankara, Bursa'da nüfus artışı daha azdır. Nüfus artışı daha az olduğu için de çevre kirliliği daha çok olabilir. Ama Hakkari'ye baktığımızda Hakkari diğerlerine göre nüfus artışı çok fazla hızlı olmadığı için o yüzden C şıkkını burada alabiliriz. 9. soru. Nüfus piramidleriyle alakalı bir soru. 2017 yılını vermiş. Yargılarından hangine ulaşılabilir? Doğum oranları sürekli artmıştır. Kadın ve erkek nüfusu birbirine yakındır. Nüfusun en büyük kısmını yetişkin yaş grubu oluşturmaktadır. Şimdi grafiğe baktığımızda kadın erkek nüfusu 50.2 erkek, 49.8 kadın ve grafiklerde yaş grubuna göre nüfusun yer aldığı piramide bakıyoruz. Şimdi özellikle baktığımızda burada biz doğum oranlarının sürekli arttığını buradaki piramitten söyleyemeyiz. İkinciye baktığımızda ise kadın ve erkek nüfusu birbirine yakındır. Evet, 50.2 49.8 buraya aldık. Nüfusun en büyük kısmını yetişkin yaş grubu oluşturmaktadır. Yetişkin yaş grubuna baktığımızda ise şuradaki grubu alabiliriz. O yüzden 3'ü de alabiliriz ve doğru cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. 10. soru. Örnekleri verilen göç türleri seçenekler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Ben Amira, Suriyeliyim. Yaşadığım yerde yaşanan savaş tüm hayatımızı alt üst etti. Biz de ailecek Türkiye'ye göç ettik. Ben Salih, Ağrı'da doğup büyüdüm. İnşaatlarda ustabaşı olarak çalışırım. İstanbul'da iş bulunca eşim ve çocuklarımla Sultangazi semtine taşındık. Ben Aleyna, yapay zeka uzmanıyım. İngiltere bir şirkete iş başvurusunda bulundum. Kabul ettiler. Şimdi Londra'ya yerleştim. Tabii ki buraya baktığımızda beyin göçü, mevsimlik göç, iç göç, zorunlu göç. Tabii özellikle bakıldığında Aleyna yapay zeka uzmanı, bu beyin göçünü örnek olarak alabiliriz. Amira Suriyeli, yaşadığı yerde savaş olduğu için zorunlu göç. Salih Ağrı doğup büyümüş, ustabaşı olarak çalışıyormuş. İstanbul'da iş bulunca çocuklarıyla, ailesiyle, eşiyle beraber Sultangazi semtine gelmiş. Onda bakıldığında iç göç olarak alabiliriz. Ancak mevsimlik göç burada karşımıza çıkmıyor. Ve doğru cevabımız B şıkkıdır. 11. soru. Aşağıdaki verilen göç nedenlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır?
Tarımda makine kullanımının artması, kentlerde iş olanaklarının fazla olması, terörden dolayı güvenliğin azalması, endüstri kuruluşlarının yaygın olması. Tabi burada 3 tane seçeneğe baktığımızda daha çok böyle ticari ve tarımla alakalı şeyler. Tarımda makine kullanımı, kentlerde iş olanaklarının fazla olması, endüstri kuruluşlarının fazla olması. Terörden dolayı dediği için o diğerlerinden farklıdır. Çünkü daha çok burada tarım, iş olanakları, endüstri kuruluşları, fabrikalar, ancak terör diğerlerinden farklı ve doğru cevabımız C şıkkı. 12. soru. Yaşanan bu olay Osmanlı Devleti'ni hangi alanda olumsuz etkilemiştir? Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti parçalanmanın eşiğine geldi. Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında Fetret Devri denilen ve 11 yıl devam eden taht mücadelesi başladı. Anadolu'daki Türk beyliklerinin birçoğu yeniden kuruldu. Siyasi, ekonomik, sosyal, askeri. Tabii ki Yıldırım Bayezid'le Timur'un yaptığı savaşta Timur Ankara Savaşı'nı kazandıktan sonra Osmanlı Devleti'nin beyliklerden aldığı toprakları tekrardan beyliklere verdi. Ve daha sonrasında 1402'den 1413'e kadar Osmanlı Devleti'ne padişahsız geçen bir dönem karşımıza çıktı. Biz de buna Fetret Devri olarak isim verdik. Ve bu Fetret Devri'nde Yıldırım Bayezid'in oğullarından 4 tanesi İsa, Musa, Süleyman gibi isimler taht mücadelesi yaptılar. Tabii ki İsa, Musa, Süleyman, Mustafa gibi isimler karşımıza çıktı. Bir de Mehmet vardı tabii ki. Bunlar kendi arasında mücadele ettiler ve mücadelede 11 sene boyunca padişahsız geçen bir dönem vardı. Arkasından Mehmet Çelebi bu döneme son verdi ve Osmanlı'nın padişahsız geçen dönemi bittiğini söyleyebiliriz. Tabii burada Fetret Devri, Türk beyliklerinin tekrardan kurulması, Osmanlı Devleti'nin parçalanma eşiğine gelmesi, bunlar tabii ki siyasi başlık altında incelenebilir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. İstanbul Fethi'nin nedenleri. Tabloda verilenlerden hangisi ekonomik sebeplere dayanmaktadır? İstanbul'un önemli ticaret yolları üzerinde olması. Evet. Hz. Muhammed'in hadisi. Dini sebeplerden biri diyebiliriz. Toprak bütünlüğünü bozması. Bizans'ın Anadolu'daki Türk siyasi birliğini bozmak istemesi. Bunlar bakıldığında bunlar daha çok siyasi. Ama 1'e baktığımızda ticaret yolları, ekonomik sebepleri soruyor. O yüzden 13. sorunun doğru cevabı A şıkkı. 14. Bu bilgiye göre Osmanlı fetihlerinin kalıcı olmasında etkili olan teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Fetihler sadece silah yoluyla gerçekleşmemiştir. Askerlerden önce fethedilecek bölgeye gidip insanların gönüllerini kazanmaya çalışan kişilerin de fetihlerde büyük rolü olmuştur. Bağcıyan Rum, Abdullah Rum, Ahiyan Rum, Gaziyan Rum. Tabii ki buraya baktığımızda Ahiyan Rum, Ahi Evran tarafından kurulan Ahilik Teşkilatı'nın önderliğinde Esnaf ve Sanatkarlar Teşkilatı. Bacıyan Rum, Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı'nın kurduğu daha çok kadınları ilgilendiren bir teşkilat. Gaziyan Rum, savaşçılardan oluşan, alplerden, gazilerden oluşan bir grup. Abdalan Rum'sa daha çok sosyal hayattaki insanlara önderlik eden dini kesimdeki insanlardır. O yüzden burada fetihlerde fethedecek bölgeye gidip insanların gönüllerini kazanmaya çalışan kişiler diye bahsettiği Abdalan Rum'dur. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. 15. soru. Görselde anlatılmak istenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sömürgecilik, ham madde, özgür düşünce, milliyetçilik. Tabi burada bakıldığında resimde verdiği aslında bir dünya örneği var. Bu dünya örneğinden masada oturan kişiler paylarını almaya çalışıyorlar. Tabii ki burada özgür düşünce, milliyetçilik buradaki görselden çıkmaz. Buradaki görselde kendi paylarını almaya çalıştıkları için biz daha çok sömürgecinin olduğundan bahsedebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. 16. soru. Tanzimat Fermanı için hangileri söylenebilir? Herkesin mal, can, ırz, namus ve hürriyetine saygı duyacak. Herkes kanun eşit olacak. Herkes gelirine göre vergi ödeyecek. Özel mülkiyet güvence altına alınacaktır. Kanun üstünlüğü kabul edilmiştir. Devlet vatandaşlarının haklarını güvence altına almıştır. Ekonomik alanda adalet sağlamaya çalışılmıştır. Tabii ki buraya baktığımızda herkes dediği için ve herkes kanun eşit olacağı için kanun üstünlüğü kabul edilmiş. C şıkkını eleyebiliriz. Devlet vatandaşların haklarını gelirine göre vergi ödeyecek herkes ve özel mülkiyet güvence altına alacak demiş. O yüzden vatandaşların haklarını güvence altına almıştır. 2'yi de aldık. 3'e baktığımızda ekonomik alanda adalet. Herkes gelirine göre vergi ödüyorsa bu adaletli bir sistemdir. Ama çok kazananla az kazanan aynı miktarda vergi verirse bu adalet kavramından uzaklaşır. O yüzden baktığımızda adalet sağlamaya çalışılmıştır. 3'ü de aldık ve 16. sorunun cevabı D şıkkı. Lale Devri alakalı bir soru. Lale Devri'nde hangi alanda çalışma yapıldığı söylenemez. Birçok yenilik yapılmış. Geçici elçilikler açılmış. Çiçek aşısı uygulanmış. Çini atölyeleri açılmış. Tulumbacının yerine itfaiye teşkilatı kurulmuş. Yalova'da kağıt, İstanbul'da kumaş fabrikaları kurulmuştur. Siyasi, toplumsal, ekonomik, askeri.
Tabii ki biz buraya baktığımızda özellikle elçilikler, çek aşısı, tulumbacılar, kumaş ve kağıt fabrikaları. Burada fabrikalardan ekonomik, çek aşısı toplumsal anlamda, elçiliklere baktığımızda siyasi olarak söyleyebiliriz ve Lale Devri'nde zaten bilmemiz gereken bir bilgi. Lale Devri'nde askeri anlamda bir yeniliğin olduğunu söyleyemeyiz. Ama geri kalan alanlarda yenilik vardır. O yüzden 17. sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. 18. Bir gazete haberi. Gazete haberine göre seyahat kısıtlamasının amaçları arasında hangileri gösterilebilir? Covid-19 salgını nedeniyle ülkemizde ve dünyada seyahat kısıtlaması getirildi. Riski yönetebilmek adına kişiler arası temasın en aza indirmesi gerektiği belirtildi. Düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek hedeflenmiştir. Toplum sağlığı için önlemler alınmıştır. Salgın hastalık dolayısıyla bazı hak ve özgürlükler kısıtlanmıştır. Tabi biz buraya baktığımızda gazetede verdiği haberde Covid-19 salgın olduğu için seyahat kısıtlanması getirildi diyor. O yüzden hastalığın daha fazla yayılmasını önleyebilmek amacıyla ve kişiler arası temasın en aza indirilmesi amacıyla toplum sağlığını düşünmek amacıyla seyahat engellenmiş. O yüzden toplum sağlığı için önlemler alınmıştır. Evet. Salgın hastalık dolayısıyla bazı hak ve özgürlükler kısıtlanmıştır. Evet. Ama kentleşme ile alakalı bir bilgi yukarıdan çıkmaz. O yüzden biri eledik. Biri elediğimizde 18. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. 19. Ben dili ve ben diline ifadesi değildir. Ben dili, olumsuz duygularını dile getirmek, eleştirmek ve hoşnutsuzluğunu belirten, çok olumsuz duygular ve sonuçlar doğuran dildir. Derse geç kalmandan rahatsız oluyorum. Nerede kaldın seni çok merak ettim. Bugün yine derste yoktun. Geç kaldığını telefon açıp haber vermeni bekliyorum. Burada ben dilinde bakıldığında birazcık da özellikle kişinin kendini ön plana tutması, kişinin kendini daha çok karşıdakini düşünerek yorumlar yapabilmesi. O yüzden baktığımızda burada derse geç kalmandan rahatsız oluyorum. Nerede kaldın seni çok merak ettim. Geç kaldığında telefon açıp haber vermeni bekliyorum gibi cümleler. Tabii ki bakıldığında hani ben dili ifadesi değildir diye sorduğu için hani burada zaten bugün yine derste yoktun diye düşündüğümüzde o yüzden bugün yine ders yoktun C şıkkını biz doğru cevap olarak alabiliriz. 20. ve son sorumuz. Hakkında bilgi verilen divan teşkilatı üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Devletin ilk dönemlerinde nişancıya bağlı olarak çalışan katiplerden biriydi. Zamanla devletin dış işlerinden sorumlu oldu. Padişah fermanlarına uygun olarak emirleri yazmak, yabancı devletlerden gelen mektupları tercüme etmek ve bunlara cevap vermek görevleriydi. Sadrazam, Defterdar, Resul Küttab, Şeyhülislam.
Sadrazam padişahın yardımcısı ve padişahın vekilidir. Defterdar mali işlerinden sorumlu kişidir. Şeyhülislam dini insanlar ve din arasındaki, insanların sosyal hayattaki dinsel konularda uygulamaları düzenleyen kişidir. Reisülküttab ise başlarda nişancıya bağlıydı ama sınırlar genişlediği için ve artı olarak baktığınızda işler, yazışmalar daha da arttığı için nişancıdan ayrılarak Reisülküttablık kuruldu. Reisülküttablık da dışarıdan gelen mektupları tercüme etmek, cevap vermek gibi görevleri vardı. O yüzden doğru cevabımız da C şıkkıdır. Böylelikle KTT soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki KTT sorularında görüşmek üzere.